Sahilde oturup denize bakan, sigarayı alıp tersinden yakan, yakasız gömleğe kravat takan bir aşık görürsen beni hatırla. Kalbini zaman zaman bir ateş saran, hiç umursamadan sevgisini yazan, aşkını değil de kendini satan bir aşık görürsen beni hatırla. Aşkını değil de kendini satan bir aşık görürsen beni hatırla. Cesedi meyhanede bulunmuş, içki dolu bir kadeh musallaya konmuş. Mezarında dua yerine Müslüm okunmuş. Bir aşık görürsen beni hatırla. Mezarında dua yerine Müslüm okunmuş. Bir aşık görürsen beni hatırla. Bir aşık görürsen beni hatırla.